Biraz çabuk çocuklar, biraz çabuk. Yavaş, sarsmayın.
Peki ne olacak şimdi?
Ne olacak? Tazminat vermemek için Dursun'a kabahati yükleyecekler. Halbuki kabahatin yarısı tezgahta, yarısı da usta başında.
Niye?
Tezgah hatalı da ondan. O kadar söyledik. Usta patronun adamı. Bildiği halde boş veriyor.
Boş mu veriyor?
Evet, sendika meselesinde. Dursun da göze batanlardan.
Kabak Dursun'un başına patlayacak.
Sen ne konuşuyorsun be?
Yalan mı söylüyor? Tabii bana yıkmak istiyorsun. Al sana!
Durun, durun.
Kabahat sende, raporu öyle vereceğim, anlaşıldı mı?
Seni iki yüzlü adi herif seni!
Çocuklar, sakin olun.
Bırakın beni! Bırakın!
Yapmayın.
Gelin, gelin içeride memur bey.
Sen gel benimle hadi.
Rasim, makineye sen bak. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Dursun'u bırakmak olmaz, ifade verip geleceğim.
Ben de seninle geliyorum.
Gidin, ben bakarım. Dursun'un durumu ne?
Mahkemeye çıkacak, sendika avukatını gönderdi.
Bira, bira! Bira! Ayna! Ayna! Tamam! Bira! Tamam! Ayna!
Şehmus, Şehmus. Eski Kahtalı öyle mi? Duymamışım hiç. Bakarsın bir fabrikaya girmiştir.
Hangi fabrikaya?
Ne bileyim bin tane fabrika var.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Afiyet olsun.
Buyur.
Seni de kaydedelim mi sendikaya?
O da ne ki?
Canım sendika, bütün işçilerin hakkını koruyan bir örgüt.
İstemem hemşerim.
Zararı yok. Gelir beni bulursun eğer fikir değiştirirsen. Hadi eyvallah.
Patron kızı sendikaya. Hemşerim, hepinizi kovarım diye.
Dokunma lan! Kazayı tespit etsinler!
Kasten yaptın, katil!
Ya! Ben gördüm, kasten yaptın! Çok konuşma lan! Yoksa gözlerini oyarım! Hadi bas git!
Bırakın, çekilin be, çekilin, hadi! Dağılın! Ne hır çıkarıyorsun be? Sen de onlardan mısın?
Kimlerden?
Sendikalı mısın?
Yok, ben Kahtalıyım.
<laughs> Bu çok güzel işte. Neden kavga ettin?
Ben her şeyi gördüm, bilerek yaptılar.
Diyelim ki bilerek yaptılar, sana ne?
Günahtır, galleşiktir bu.
Sana ne yahu? Çalışmak istersen gel benimle çalış, işime yararsın. İyi para veririm.
İşin de paran da eksik olsun.
Uzaklaştırın onu buradan, başımıza iş açacak.